Ortahisar ilçesinin Kutlugün Mahallesi'ndeyiz. Gölçayır ve Kutlugün Mahallesi'nin kanalizasyon akarları yola akıyor. Zaten burada şu an bir kokudan durulmuyor. Özellikle yağmur yağdığı zaman da yol gölleniyor. Mahalle halk bu yolların bir an önce yapılmasını istiyor. Kanalizasyon sorununun çözülmesini istiyor. Şu an mahalle sakinlerden Aytaç Gabaz'la beraberiz. Aytaç abi, buradaki sorun özellikle dolmuş sorunu da var burada.
Bahattin Bey, bu mahallemizin bayağı bir sorunları var kardeşim. Bu mahallemizde ilk etapta dolmuş yok. Otobüs geçmiyor, dolmuş geçmiyor. Burada vatandaşlarımız kardeşim iki kilometre, üç kilometre yürüyerek, öğrencilerimiz bilhassa yürüyerek aşağı Selvi Petrol'ün oraya kadar gidiyorlar. Buradan yukarıda kardeşim Hacı Mehmet'e en yakın yer Kasaplar mevkii, otobüs durakları orada. Ya inan pislikten buradan da geçilmiyor kardeşim. Şu an bunlar iyi. Yani şu an iyi basacak yerimiz var. Ama burada basılacak yer kalmıyor kardeşim. Şuradan göründüğü gibi bak akardan en ufak bir yağmurda akar buradan aşağı akıyor. Burası Kutlugün Köyü'nün ve Kutlugün Mahallesi'nin ve Çukurçayır Mahallesi, Gölçayır Mahallesi'nin akarlarının bağlandığı yerler kardeşim. Taşıyor buradan akıyor. Yani buraya biz ne, ne söylediysek kimse bizden ilgilenmedi. Belediyeyiz. E, merkeze en yakın mahalle burası kardeşim. Ne ulaşımı var ne bir şeysi. E, kardeşim bizi b***la baş başa bırakmışlar. Çok affedersiniz. Yani bizi bundan baş başa bıraktılar. Dolmuşumuz gelmiyor kardeşim. Yaşlımız, vatandaşımız, lambamız yanmaz. Bir ton sıkıntılarımız var burada. E, yönetim şeklimiz de belli. Herkes biliyor. Bak buradan Tarık abim var. Bayağı sıkıntılı.
Evet, biz zaten Tarık, e, benim engelli çocuğum da var.
Öztürk. Evet.
Benim için çok büyük sorun. E, biz bu üç dört aydır olan bir şey. Bu tünel yap falan yapıldı burada. Bunların vermiş olduğu şantiye kurdular üzerine. O kanalların geçtiği yer tıkandı. Onların üstüne kurduğu şantiyeden dolayı. Kalktı adamlar işini bitirdi gitti. Kimse ilgilenmedi. İlgisizlikten şimdi o kanalizasyon komple yolun üzerinden akıyor. E, çoluk çocuk buradan geçiyor. Mikrop hastalık tamamen. Onun dışında bu yolun girişi üstten aşağıya kapandı. Ondan dolayı zaten araç üstten giremiyor. E, alttan zaten dolmuşlar yolun berbat olduğundan dolayı girmiyor. Ben şimdi bugün çocuğumu hastaneye, doktora bir yere getireceğim zaman taksi çağırıyorum.
Evet.
Yani bu kimse büyükşehir olmak sadece gelip kapıya bir çöp e, kolisi, konteyneri koymakla oluyorsa tamam. Koymuşlar bir çöp konteyneri. Yani ilgilenin, bu yolu bir yapın. Şehre beş kilometre burası ya.
Evet.
Nerede bu ilgililer? Gelsinler. Oy zamanı geliyor hepsi. Ama biz biz vatandaş olarak bizde iş olmadığı için tepki koyamıyoruz. Başka bir yerde bu olsa ya yolu kapatırlar. Nedir yani? Kim varsa ilgili gelsin yapsın. Ne yapalım biz?
Bahattin Bey bu konuyla alakalı yetkililerin
Siz, siz burayı yetkililere bildirdiniz mi?
Ya biz sadece muhtar falan bunlar biliyor.
herkesin haberi var.
Yani bunlar bunlar bildirecek. Biz mi belediyeye gidip bunu başvuracağız bilmiyorum ben.
Burada herkesin bilgisi var kardeşim. Muhtarımızın da var, belediyemizin de var ama ilgilenmiyorlar kardeşim.
Bu mahalle zaten e, muhtarlıktan ayrı bir mahalle gibi. Her yere her şey yapılır. Bu mahalleye yani hiçbir dönem hiçbir şey yapılmadı.
Burası ne olarak geçiyor? Kutlugün.
Kutlugün'e bağlı ama alt mahalle e, gider mider yapıldı, akarlar yapıldı yukarıda.
Viranköy Mahalle. Viranköy Mahallesi.
Burada bir hiçbir şey yapılmadı yani. Niye yapılmıyor? Ayrı bir muhtarlık mı olacak burası yani? Olmuyor, nüfusu yetmiyor zaten, ayrı bir şey. Ne gerekiyorsa yapılsın yani.
Kaç kişi yaşıyor bu mahallede?
Yani var orada kaç hane var yani net bilmiyorum.
iki yüz seçmeni var işte kardeşim.
Va evet.
yüz doksan seçmeni var Bahattin Bey.
Evet.
yüz doksan seçmeni var yani.
Yani nereden baksan dört yüz, üç yüz, dört yüz.
Belli akar, akar buradan çıkıyor.
Tıkalı bir. Bu tıkalı.
Evet.
Evet, çıkalım.
Bu tıkalı. Asas akar yukarıdan bağlı.
Bir de yukarıda bir tane var. Şurada aynı hizada bak.
Yukarıdan bağlı. Orada da var. Orası taştı mı buraya geliyor. Durum bu Bahattin Bey. Durum bu. Yetkililere sesleniyoruz. Gereken ne varsa yapılmasını diliyoruz kardeşim. Bu nedir ya? Ayıptır bu insanlar, vatandaşımız. Bu nasıl olacak bu işleri ya?